Merhaba çocuklar. Bugün birden ona kadar saymayı öğreneceğiz. Her sayı için bir sevimli hayvan bizimle. Hadi başlayalım. Bir. Bir tane arı. Bakın uçuyor. Bir arı. İki. Gökyüzünde uçan iki güzel kelebek. İki kelebek. Üç. Çayırlarda zıplayan üç sevimli tavşan. Üç tavşan. Dört. Sevimli dört bilge baykuş. Dört baykuş. Beş. Ormanda yürüyen beş zarif geyik. Beş geyik. Altı. Ormanda dolaşan altı büyük ayı. Altı ayı. Yedi. Zıplayan yedi yeşil kurbağa. Yedi kurbağa. Sekiz. Yerde yürüyen sekiz minik kirpi. Sekiz kirpi. Dokuz. Ormanda oynayan dokuz meraklı tilki. Dokuz tilki. On. Yerde gezen on küçük fare. On fare. Harika iş çıkardınız çocuklar. Bugün birden ona kadar saymayı öğrendik. Hem de sevimli hayvan dostlarımızla birlikte. Tekrar yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.